İnsanlar neden büyü ve sihre ihtiyaç duyarlar? Bunun iki tane temel sebebi var benim güzel kardeşlerim. İnanın ki başka sebepler hep bunun altında değerlendirilir. İman zafiyeti ve irade zafiyeti. Çünkü iman zafiyeti buna yol açıyor. Ve irade meselesindeki o zafiyet de bu işin daha farklı boyutlara taşınmasına sebebiyet veriyor. Şimdi en fazla yapılanlardan bir tanesi olduğu için onu söyleyelim. Diyelim ki bir kızımız, Allah selamet versin, yaş belli bir noktaya geldi, evlenemedi. Hemen ne düşünüyor? Biri benim kısmetimi bağladı. Ya birinin başka işi yok, senin niye kısmetini bağlasın? Kader ya bu, kader ya. Olur olmaz, bu başka boyutu. Şimdi bunu dediğiniz zaman, çünkü normal hayatınızın bütün ihtiyaçları böyle seyrinde akıp gidince neye ihtiyacınız olacak büyüye ya da sihire? Biraz tıkandığınız zaman hayatınızda, yani gidip bir yerde duvara tosladığınız zaman, mesela işiniz güzel gidiyor, güzel bir ticaretiniz var. Birkaç sene gitti gitti gitti, bir anda hop iş kesildi. İş kesildiği anda, yani duvara tosladığınızda o zaman ne düşündürtüyor şeytan size? Herhalde ya birileri bize büyü yaptı, herhalde nazara geldik, herhalde şu oldu bu oldu. Hemen şeytan oradan bir sürü şey oluşturuyor. Siz bunu içinizden bile düşündüğünüzde birileri sizi o tüccarlarla buluşturuyorlar, biliyor musunuz? Çünkü aklınıza getirdiniz ya. Aklınıza getirdiğiniz anda bir manada bir şeyler oluyor. Şimdi hepimiz yaşıyoruz mesela, bir şey konuştuğumuz zaman cep telefonumuzu açtığımızda anında o şey geliyor mu önümüze? O reklamı görüyor muyuz? Ah işte aynen, şimdi o da bunun gibi bir şey zaten. Dolayısıyla diyelim ki evlilik meselesinde bir imtihan yaşayan kızımız, eğer bunu Allah'ın takdiri bu, ne yapalım, Cenab-ı Hak ne yapmışsa odur. Bir de bazen mahrumiyet nimettir. Eğer Allah burada bana nasip etmeyecekse demek ki Cenab-ı Hakk'ın başka bir planı vardır diyerek buna teslim olsa sorun yok. Ama başladı mı bunu söylemeye, muhakkak bir teyze ona ulaşır. Bir teyze ulaşır ve o teyze der ki ya bizim mahallede nefesi çok kuvvetli bir hoca var. Öyle bir okuyor ki okuduğu anda 2-3 haftaya kalmaz evlenirsin. Bunu dediği zaman yetmiyor. Çünkü yalan karşı tarafta yankı bulabilmesi için neye ihtiyaç var? Detaya ihtiyaç var. Ya bizim bir komşumuz vardı, bir akrabamız, adı Aysel, işte böyle gitti o hocaya, 3 hafta sonra Dubai'li bir petrol şeyhiyle evlendi gitti. Bir sürü bu noktada düzer arka arkaya ve o detaylardan dolayı da sizi ikna eder. Yani bu böyledir zaten. Allah korusun siz de kaptırırsanız kendinizi ona, yani o manada vallahi dediğim gibi işte şeytanın oyuncağı olmuş olursun ve çok sıkıntılı bir noktaya mesele varmış olur. Onun için ne olursa olsun bu manada olması gereken şey ne?
İman zafiyeti ki yaşıyoruz bunu, bakın her an yaşıyoruz. Onun için zaten takviye edilmesi lazım. Onun için sürekli o iman hakikatlerinin gündemimizden düşmemesi lazım. Tevhid dediğimiz şey, takva dediğimiz şey, teslimiyet dediğimiz şey, tevekkül dediğimiz şey öğrendik bitti. Böyle bir şey var mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 23 yıl boyunca tevhid meselesini hiç gündemden düşürdü mü? Düşürmedi. Şimdi Kur'an'ı okuyorsunuz mesela, hepiniz çok fark etmişsinizdir bunu. Allah neyden bahsederse etsin. Kısastan bahsetse, mirastan bahsetse, namazdan bahsetse, aile hukukundan bahsetse, başka bir meseleden bahsetse, bir bakıyorsunuz sözün sonu o yüce olan isimlerinden birkaçının anılmasıyla sona eriyor. Haşa bu Kur'an'ın kafiye tutturması mıdır? Haşa ya. Dert ne orada? Ya neyi okursanız okuyun siz tevhidi unutmayın. Allah'tır semi olan, basir olan, alim olan, gaffar olan, gafur olan Allah'tır ya. Bu bilinci sürekli aklınızda tutun ki kaymasın zihin başka yerlere. Ve imtihanlar yaşanır, imtihanlar olur. Bunlar olduğu zaman da o imtihanları nasıl yöneteceğinin bir şekliyle imkanını bul. Aslında bütün bunları bize söylemiş oluyor. İnşallah anlayanlardan oluruz. Şimdi başka şeyler de söylenir ama zaman biraz geçtiği için hemen burayı geçmek istiyorum. Mesela çok önemli bir örnek var. İbn Sayyad hadisi diye bizim hadis kitaplarımıza geçen bir örnek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem duyuyor ki Medine'de bir çocuk, İbn Sayyad isminde bir çocuk, böyle insanların içinde tuttuklarını söylüyor. Mesela gidiyorsun yanına, sana şöyle bir bakıyor, soruyorsun, diyorsun ki içimde ne var? Şahıs da şakır şakır söylüyor. Şimdi böyle bir insan olsa bugünlerde var değil mi? Böyle bazen denk geldiğimizde oluyor. İşte büyük hemen keramet olarak görürüz. Başka bir şey olarak görürüz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazreti Ömer'i alarak yanına gidiyor İbn Sayyad'ın karşısına. İbn Sayyad'ın yanına giderken de Duhan suresini tutmuş içinde. Bazı sorular soruyor Efendimiz o şahsı iyice anlamak için, tanımak için. Sonra diyor ki içimde ne var diyor. O İbn Sayyad da diyor Duh diyor. Duhan suresinin başını söylüyor. Daha sözünü bitirtmeden Allah Resulü diyor ki sus diyor. Sus, sus, yıkıl karşımdan, haddini aşma diyor. Çünkü içlerimizdekini bilmesi bir insanın keramet falan değil. Allah korusun o başka bir şeye yol açabilecek bir şey. Şimdi içimizi birisi okusa ki bazen bakın şöyle olur, yani ne olur kendimizi bu noktada iyi konumlandıralım ki birilerinin oyuncağı da olmayalım. Mesela diyelim ki geliyorsunuz benim yanıma, işte bazen ziyarete geliyorsunuz ya. İçinizden diyorsunuz ki ya gitsek de Muhammed Emin Hoca bize bir Medine hurması ikram etse. Ben duymadım mesela bunu.
Geldiniz o günde benim yanımda Medine hurması var, size ikram ettim. Muhammed Emin Hoca'nın kerameti falan deme adına bir şeye girişmeyin sakın. Keramet falan değil. Bu belki de sizin safiyane niyetinizin Allah tarafından ödüllendirilmesidir. Keramet var mı? İnanıyor muyuz buna? İnanıyoruz biz, ehli sünnet akidesinin bize söylediği her şeye inanıyoruz. Ama keramet asla bir şov değil, asla bir reklam aracı değil, asla birilerinin üzerinde farklı bir tesir uyandırmak için yapılacak bir şey değil. Keramet Allah'ın ikramıdır. En büyük keramet de nedir? İstikamettir ya. Onlarca alimimize nispet edilir biliyorsunuz değil mi bu söz? En büyük keramet istikamet üzere olmaktır. Hatta Abdülkadir Geylani rahmetullahi aleyhe isnat edilen o sözü hatırlamış olmanız lazım. Keramet keramet diye müritler bir şeyler deyince ne dedi o büyük insan? Ya evladım dedi, bu kadar günahla ayakta duruyoruz, daha başka keramet mi arıyorsun? Bunca günaha rağmen ayakta durmak en büyük keramet değil mi? Onun için ne olur bakın, bu alanı eğer biz Allah'ın bizden istediği gibi tutmazsak bu alanın mafyaları çok. Yani acayip mafyaları var, baronları var, böyle acayip acayip sistemleri var. Allah korusun onların oyuncağı olma bir riskine girmiş oluruz. Onun için bunu bilelim, buna göre gayret içerisinde olalım ki tevhid, tevekkül, takva noktasında herhangi bir zafiyet yaşamayalım.